Darp gecesi olay gerçekleşmeden önce bu iki kişi beni gün boyunca takip etmişler. Daha sonra ben akrabamın yanında otururken beni yaklaşık 2 saat bu görmüş olduğunuz noktada beklemişler. Olay gecesi şu anda bulunduğumuz yerde 20 civarlarında iki kişi arkadan geldi. Kollarımı tutarak bana vurmaya başladılar. Tam olduğumuz bölgede oldu olay. Yanımda bulunan arkadaşım da olayı anlayamadı. İkimiz de birden darp edilirken daha sonra yaklaşık bu bir dakika falan sürdü. Bir dakika sonunda kendileri şu görmüş olduğunuz yolda araya girerek kaçtılar. Darp olayını gerçekleştiren iki kişi Cumhuriyet Meydanı'na doğru bu istikamette gelirken Ünyeli olmadıklarını şu sözleriyle belli ediyorlar. Bu noktaya geldiklerinde buradaki bir kişiye buranın neresi olduğunu, Ünye'de nerede bulunduklarını soruyorlar ve cevaben de buranın Cumhuriyet Meydanı olduğunu öğreniyorlar. Olay gerçekleştikten sonra geliyor bu bankta oturuyorlar. Bu bankta oturma sebepleri kendilerini almaya gelecek olan 55 KK 668 plakalı aracı işte bu noktada bekliyorlar. Ziraat Bankası'nda kendilerini alması için gelecek olan aracı bekleyen iki kişi aracın geldiğini öğrenince karşıya geçmek için hızlı adımlarla ilerlerler.
İşte görmüş olduğunuz bu karşıda beyaz renkli Volkswagen Kedi marka araca binerler. Bu aracın Ağaoğlu firmasında kullanıldığı şu anda emniyet kayıtlarınca tespit edildi. O an için şoförün kim olduğu belli değil ama şoförün normal zamanda Yasin Ocak olduğu emniyet kayıtlarında yer alıyor. Daha sonra bu mevkiden hareket eden araç Akçay'daki Çınar Mahallesi'ne döner ve bundan sonrası emniyet bazında gelişir. Gönül ister ki bizleri temsil etme noktasında olan insanların bu işe bulaşmamasını ister ama ne yazık ki toplanan deliller sonunda veya bizim tahminlerimizin sonunda yaptığımız işlerin neticesi sonunda maalesef büyük ihtimalle bu noktaya bağlanacağı ortada, aşikar. Firması aracılık yapan, bizi dövenleri taşıyan, onları belki de saklayan firması Ünye Belediyesi ile ve Murat Ocak'la hem arkadaşlık hem de kan bağı bazında bağlantıları olduğunu biliyoruz. Nitekim taşeron derken biz resmi taşeron olduğunu da biliyoruz. Çünkü birçok iş makinesini bu firma Ünye Belediyesi'ne sağlamaktadır. Ama gönül ister ki inşallah seçilmiş bu insanların böyle hiç kimseye yakıştıramayacağımız, hele hele engelliye yapılmasını yakıştıramayacağımız işlere girmesini tasvip etmiyoruz. İnşallah da girmemişlerdir. Ama ne yazık ki, üzerine basarak söylüyorum, demin tekrar ettiğim gibi ne yazık ki bu insanlar gerçekten bu işlere girmiş gibi görünüyorlar. Çünkü bu noktada bakıldığında yapmış olduğumuz haberlere bile ihtiyati tedbir kararları koyduruyorlar. Bizlere daha önceden de yapmış oldukları değişik baskılar vardı. Ama göreceğiz, hep beraber yaşayacağız. Şu anda hukuki süreçteyiz. Göreceğiz. En sonunda adalet yerini bulacağına inanıyoruz.